Herkese merhaba. Fonun içerisindeki varlıkları nasıl görebilirim? Fonun içerisinde ne olduğunu, hangi kıymetler olduğunu nereden bulabilirim? Soruları en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi. Hızlı bir video ile onu anlatmak istedim. Son dönemde KAP'ta da bir değişiklik oldu. KAP üzerinden görüyoruz zaten e, portföy dağılım raporunu. Oradaki değişikliği de gösterecek şekilde özetlemeye çalışacağım. Şimdi TEFAS üzerinden baktığımızda aslında zaten varlık dağılımını görebiliyoruz. Fonun varlık dağılımı burada gördüğünüz üzere e, hangi varlıkları içerdiğini buradan görmek mümkün. Bu bir hisse senedi fonu olduğu için yüzde doksan yedi hisse senedi içeriyor. Ama bunun içerisinde hangi hisseler varı görmek istiyorsak o zaman kamuoyu aydınlatma platformuna gitmemiz gerekiyor. KAP üzerinden bunu görmek mümkün. Burada gördüğünüz fon varlık dağılımı günlük olarak güncelleniyor. Dolayısıyla fonun içerisinde giren çıkanları de netleştirdikten sonra son varlık dağılımını güncel olarak görebiliyorsunuz bir önceki gününkine. Ama ben içerisindeki kıymetleri, mesela bu hisse senedi fonuysa hangi hisseler var bunu görmek istiyorum diyorsanız o zaman gitmeniz gereken yer şurada gördüğünüz KAP bilgi adresi. KAP bilgi adresine gittiğinizde burada size fonun e, KAP e, bilgi sayfası karşınıza geliyor. Burada genel bilgiler var, özet bilgiler var, finansal bilgiler var. Normalde burada e, şurada görüyorduk. Özet bilgiler sayfasına tıkladığımızda aşağı doğru geldiğimizde burada fondaki son bildirimleri, son beş bildirimi görüyorduk. Ama e, oradaki e, sekmenin kaldırıldığını görüyoruz. Şu an orada fondan beklenen e, beş bildirim e, gibi gözüküyor. Yine burada portföy dağılımı olarak görebilirsiniz. Portföy dağılım raporu olarak görebilirsiniz ama bazı e, yatırımcılar bunu da görme, görmeyebileceklerini söylediler. Bu yüzden şurayı denemek mümkün. Onu gösteriyor olacağım. Şurada sağ tarafta yukarıda bildirim sorgu diye bir kısım var. O bildirim sorguya bastığınızda bir e, ekran açılacak. O ekranda e, istediğiniz tarih aralığında e, farklı bildirimleri sorgulayabilirsiniz. Burada bizim e, portföy içeriğini görmek istiyorsak burada bizim bakacağımız şey portföy dağılım raporu. Yani portföy dağılım raporuna basarsak son bir yıllık bütün portföy dağılım raporlarını bize getiriyor olacak. Buradan birazcık daha dolambaçlı oldu ama bu şekilde de bulmak mümkün. Dün itibariyle son portföy dağılım raporu e, geldiğini görüyoruz. Burada her ayın ilk haftasında bir önceki ayın son gününe dair e, portföy dağılımı, yani portföyün fotoğrafını görmek mümkün bu raporlar üzerinde. P D F'i açtığınızda detay olarak e, hangi hisse senetlerine ne kadar yatırım yapmış, ne zaman almış e, gibi detayları burada e, görebilirsiniz. Ama tekrar tekrar vurgulayalım, bu ayda bir defa ve bir önceki ayın son gününe ait görüntüyü e, bize net bir şekilde veriyor.
E, dolayısıyla burada Ekim iki bin yirmi dört dediğine göre otuz bir Ekim'deki, e, bize, e, görüntüyü burada söylüyor. Dolayısıyla ben içerisindeki hisse senetlerini de detaylı olarak görmek istiyorum veya içerisindeki varlıkları detaylı olarak görmek istiyorum diyen yatırımcılar bu şekilde, e, KAP üzerinden, e, şeyleri bulabilir. Bir, e, diğer yolu da şunu yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki farklı bir fona daha bakacaksınız. Burada fon üzerinden arama yapmanız mümkün. Diyelim ki N N F fonu. N N F koduyla aradığınızda bakın burada, e, bildirimler ve genel bilgi formu var. İşin kolay kısmı KAP sayfasında kodu girdikten sonra bildirimlere bastığınızda son bildirimleri, e, buradan da görebilirsiniz. İlla bildirim sorguya gidip tekrar oradan vurmaya gerek yok. KAP sayfasında aramaya fon kodunu yazarsınız ve orada portföy dağılım raporunu görüntülediğinizde yine içerisindeki detayları kolayca bulabilmek mümkün. Bu şekilde fonun içerisindeki hisse senetlerini, fonun neye yatırım yaptığını, neyi alıp hangi, e, maliyetten, e, alıp sattığını buradan, e, değerlendirebilirsiniz. Çok teşekkürler, bol kazançlar.